Şimdi ben diğer bir elementi değerlendirmek istiyorum burada. Bütün bunların yanında insanlara inanılmaz zor şeyler yaptıran, alanlarda dehşet iyi bir noktaya getiren diğer bir olay nedir? Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum keyifler ve sağlıklar yerindedir. Bugün sizinle irade gücü üzerinde çok önemli bulduğum bir kavramı konuşacağım. Biliyorsunuz kanalda bugüne kadar en çok konuştuğum konular nöropsikoloji oldu. Nöropsikoloji çerçevesinde irademizi geliştirmenin yolları oldu. Ama son zamanlarda hem klinik vakalarda gözlemlediğim hem de insanları daha derin bir şekilde, felsefi bir şekilde gözlemledikten sonra işin sadece dopamin, serotonin, endorfin sisteminde bitmediğini, bunların dışında da çok önemli ve güçlü bir kavram olduğunu gördüm. Kendi hayatımı da gözlemlediğim zaman aslında bir insanın bir alanda iyi bir noktaya, çok iyi bir noktaya gitmesinin sağlıklı bir dopamin sisteminden çok aynı oranda belki, belki bir tık daha önemli olabilecek bir başka faktörü daha var. Dopaminle ilgili birçok video çektim. Dopamin yönetimi el kitabını yazdım ve çok güzel geri dönüşler aldım. Onu bakıp okuyabilir, temel düzeye kadar en azından dopamini bilmek bence herkesin zorunluluğu olmalı arkadaşlar fikrimce. Yani böyle bir otorite olsaydım kesinlikle bunun okullarda öğretilmesini sağlardım bir şekilde. Şimdi bu iradeyi genellikle beyinde incelediğimiz zaman karşıma benim nöropsikolojik anlamda çok fazla alan çıkıyor. Ventral tegmental alan dopamin üretir. Nükleus accumbens dopamini götürür. Burada mezolimbik yol vardır. Burada ne olur? Bütün bu süreçten sonra beyin öğrenir. Öğrendikten sonra beyin ne yapar? Davranışı tekrarlar. Burada bir başka mevzu daha var. Neydi o? Hatırlatalım hemen. Ödül beklenti hatası. Beyin beklediği ödül kadar tepki verir. Bunu biliyoruz. Yani bir şeyden beklenti yüksekse ondan gelen ödül de yüksek olmalı ki bu davranış tekrarlansın. Bir şeyden ödül yüksekse, beklenti düşükse bu ultradan iyi olur. Peki bir şeyden ödül düşükse ve beklenti yüksekse ne olur? O davranış tekrar edilmez. Tamam, şimdi bütün bunlar var bir tarafta ve beynin aslında diğer komponentleri, yapıları da var. İradede rol oynayan. İradenin tükenmesi aslında dopaminin tükenmesidir. Örneğin diyet yapıyorsunuz ve sürekli olarak masanın üzerinde çikolata görürseniz görürseniz eninde sonunda iradeniz tüketir ve bunu yersiniz. O yüzden burada çevrenin de önemi var iradenin korunmasında. Şimdi ben irade derken biraz neyden bahsettiğimi de net bir şekilde açıklamak istiyorum. Yapmak istemediğiniz şeyler üzerindeki hakimiyetiniz ve hayatınızda yapmak istediğiniz şeyler üzerinde ne kadar onları yapıp sürdürebiliyorsunuz. Benim için iradesi güçlü olan bir insan, hayatında yapmak istemediği ve ona zarar veren şeyleri yönetebilen, aynı zamanda kendisi için iyi geleceğini düşündüğü şeyleri yapabilen bir insan olur. Yani bağımlılıklara, bağımlılıklardan kurtulmak da irade gerektirirken iyi şeyleri yapmak da irade gerektiren bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada en azından temelde yazdığım şeylere baktığınız nöropsikolojik olarak birçok şey var. Şimdi ben diğer bir elementi değerlendirmek istiyorum burada. Bütün bunların yanında insanlara inanılmaz zor şeyler yaptıran, alanlarda dehşet iyi bir noktaya getiren diğer bir olay nedir? Anlam. Şimdi bu neden bu kadar önemli? Amigdalayı biliyorsunuz. Benim videolarımı izliyorsanız amigdalanın ne işe yaradığını biliyorsunuz. Amigdala bizi temel olarak hayatta tutar.
Ve size sormaz. Nedir? Sizi bir köpek kovalarsa arkadaşlar, yani büyük devasa bir köpek sizi kovalıyor. Siz bu köpekten kaçmadan önce kalkıp ya bu köpek beni öldürür mü öldürmez mi acaba diye düşünmezsiniz. Amigdala emri verir ve kaçarsınız. Eğer ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Aynı diyelim ki çocuğunuz üç yaşında bir bebeğiniz var. Hayvanat bahçesindesiniz. Bu örneği daha önce vermiştim. Çocuğunuz gidip bir tane kaplanın kafesine giriyor ve görüyorsunuz ki o kaplan çocuğunuza yaklaşıyor. Amigdalaya ne oldu? Sinyal verir değil mi normalde bu seni öldürecek diye. Ama siz orada yeterli anlama sahip oldunuz ve çocuğunuzun canınızın sizinkinden daha önemli olduğunu bildiğiniz için en temeldeki dürtünüz olarak hayatta kalmadan bile daha güçlü olabilecek bir yapıdır anlam. Ne olur o kafese girersiniz ve çocuğunuzu kurtarmak pahasına o aslanın, kaplanın her neyse üzerine atlarsınız. Aslında dopamin sisteminden de büyüktür anlam. Ee, şeyden de, amigdaladan da büyüktür. Aslında anlam bulunan bir yerde eğer bu anlam yeterince güçlüyse bir insanın irade gücünün onsa yüz yapar, yüzse bin yapar ve ne gerekiyorsa o noktaya getirir. Peki karşımıza sorun şurada çıkıyor. Hüseyin hocam, ben bazı şeyleri yapmak istiyorum. Çoğunlukla iradem yetmiyor. Ben de size şununla gelmek istiyorum. Senin anlamın yok. Peki anlam nasıl oluşturacağız? Örneğin mesela çalıştığım birçok üniversite öğrencisi, üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler var. Ve bu öğrenciler aslında ders çalışırken daha çok ders çalışmanın kendisine odaklılar. Bunun sınavı kazandıktan sonra bunun onlar için ne ifade edeceğini, hangi bölüm istediklerini, bu bölümden sonra yapacakları mesleğin onların hayatına nasıl bir anlam kazanacağına hiçbir şekilde odaklanmıyorlar. Bakın, sosyal medyada geliyorlar size diyorlar ki işte senin beşte uyanman, soğuk duş alman, şu vitaminleri alman, şöyle yapman lazım. E neden? İyi olmak için. Ya iyi olmak için ne yapmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz zaten. Bunun temelinde bir anlam olmadığı sürece bunu hiçbirimiz kovalamayız. Sizin iyi olmak için geçerli bir sebebiniz yoksa, geçerli bir anlamınız yoksa bunu yapmayacaksınız. Bakın, İlla insan beyni bir şeyi genellikle bir sebepten dolayı yapar. Biz negatif kısımlara daha hassasızdır. Negatif kısımlara nasıl daha hassasız insan beyni? Eğer ben bir şeyi yapmazsam başıma ne gelir açısından daha hassasızdır. İşe gitmezsem ne olur? Burada cezalar vardır aslında. İşe gitmezsem yemek alamam. Kira ödeyemem. Değil mi? Tamam, şimdi diğer taraftan bakalım. Sabah uyanmazsam beşte ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Siz de sabah beşte uyanın demiyorum. Ama beyniniz eğer bir şey yapmadığı takdirde sonucunda hiçbir şey olmayacağını, hiçbir bedel ödemeyeceğini düşünüyorsa ona, o beyne onu yaptıramazsınız. Bu kadar basit. Şimdi sabah beşte kalkarsam negatif kısımda hiçbir şey yok. Pozitif kısımda ne var? Daha güzel şeyler olabilir. Ne diyelim ki? Verimlilik. Verimlilik sadece pozitif bir uyaran beyin için yeterli bir motivasyon kaynağı olmayabilir.
Peki, şimdi sabah beşte uyanma davranışını incelemeye devam edelim. Negatifi yok. Buradan motivasyon gelmiyor. Sabah beşte uyanmanın getirdiği verimlilik var. Bu belki size yüz irade gerekiyorsa yirmi verecektir. Peki gelin buraya anlamı nasıl yerleştirebiliriz bir bakalım. Ben bir örnek vereyim size. Örneğin benim anlamım ne olurdu sabah beşte uyanmak için? Ben bu dünyaya bir kez geliyorum ve bir kez yaşama hakkım var. Ve benim bu dünyada başarmak istediğim ve görmek istediğim bazı şeyler var. Ve bunları görmek için benim organizmam benden bunları yapmamı talep ediyor. Ve ben bunu yapamazsam eğer hayatımın sonunda elli yaşıma geldiğim zaman bunları yapmadığım için büyük bir pişmanlık yaşamak istemiyorum. Bakın az önce anlattığım şey buraya geldi. İkincisi, anlamın diğer pozitif taraftan da gelebilir bu derin anlam. Diyelim ki beşte uyanmam lazım. Neden? Bundan çıkaracağım çok güzel verimlilik çıktıları var ve ben eğer bunu yaparsam, bunu yaptığım takdirde o zamanki verimliliği kullanarak çok daha fazla şey üretip bu ürettiğim şeylerle belki daha fazla maddi gelir elde edeceğim. Belki daha daha konforlu bir hayat yaşayacağım ve belki sevdiğim insanlara daha iyi bir hayat inşa edeceğim. Bakın bu çoğu insanın en büyük anlamlarından biridir. Şimdi örnek vereyim mesela, babamdan örnek vereceğim. Babam hayranlık duyduğum bir adamdır. Çocukluğumdan beri her sabah beşte uyanıp soğuk duş alırdı ve soğuk duş aldıktan sonra işine giderdi ve on iki on dört saat arası çalışıp her gün istisnasız, boş bir günü yoktu, eve gelirdi. Şimdi şöyle düşünüyorum. Ben bunu şu an yapar mıyım? Hayır. Bana bunu hiçbir şey yaptıramaz. Ama benim evde çocuğum olsaydı ve ben bunu başka bir insan için yapmış olsaydım bu bana anlam verirdi ve bu bana aslında inanılmaz bir irade gücü verirdi. O yüzden aslında ben sabah beşte kalkma davranışı sevdiğim insanlara bağlarsam, onların hayatına bağlarsam, onların hayatını daha iyi hale getirmeye bağlarsam ben bunu yapabilirim. Bu benim için benim irademi devasa bir şekilde yükselten bir şey olacaktır. Ama böyle bir anlamın olmadığını düşünün. Bu anlamları kaldırın. Yapamazsınız. Ders çalışamazsınız. Anlama ihtiyacınız var. Bakın anlam mantıklı olmak zorunda değil. İlla muhteşem böyle yüce bir şey bulmak zorunda değilsiniz. Anlam bir duygu olabilir. Anlam hissetmek istediğiniz ve sizi bekleyen bir şey olabilir. Anlam bir insan olabilir. Bir insan için yaptığınız şeyler olabilir. Ve siz ne zaman motivasyonsuz hissettiğiniz zaman dönmeniz gereken yerlerden biri evet dopamin sisteminiz olabilir. Ama bir de anlam sisteminiz olmalı. Eğer hayatta ilerlerken neyi neden yaptığınızı unutuyorsanız anlama dönün. Ve atfettiğiniz, sevdiğiniz, yapmayı gerektirdiğini düşündüğünüz şeylere atfettiğiniz anlama bakın. Bağımlılığı bırakmak için kendinize atfettiğiniz anlama bakın. Bakın bağımlılığın tedavisinde kullandığım kesinlikle en sabit yöntemlerden biri şudur. Bana biri geldiği zaman, bir bağımlılığı bırakmak istediği zaman neden bunu bırakmak istiyorsun? Minimum bir A dört kağıdını dolduracak kadar bana duygusal bir metin yaz. Bunu dediğim zaman genellikle o kişi bütün bu süreç boyunca, bağımlılık süreci boyunca Kafasında gezen, onu ara ara bırakmaya iten motivasyonları tek bir yerde topluyor ve bu çok güçlü bir kaynak haline geliyor. Aslında iradeyi geliştirmek için ve hayatınızda bir alışkanlığı eklemek için basitçe bu hani bilimin basit tekniklerini kullanıp genellikle başarısız oluyorsunuz. Bir anlam bulmalısınız. Şimdi sizden isteğim şu olacak videonun sonunda. Ee, hayatınıza eklemek istediğiniz ya da çıkarmak istediğiniz bir şey varsa, önemli bir şey olsun, birinci sırada olsun. Oturup bunun neden olması gerektiğini pragmatik şeylerle değil, faydacılıkla değil, size duygusal olarak ne anlam ifade ettiğiyle yazmaya çalışın. Ve bunu yazdığınız takdirde içinizde bir türlü yanmayan bir alevin sonunda yandığını ve çok farklı bir moda geçtiğinizi hissetme ihtimaliniz yüksek. Bir deneyin bakalım, yorumlarda belirtebilirsiniz nasıl sonuç aldığınızı. Umarım video faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.